Evet arkadaşlar, bugün kuşumu tanıştırıyorum. Merhaba. Düt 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 düt. Cici kuş. Adı Maviş. Kafesi mavi, kendisi mavi. Şakacı. Suluğu bile mavi yani. Sizi öpüyor arkadaşlar. Ne yapıyor Maviş? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Her yeri. Yuh. Bak sizi öpüyor arkadaşlar. Selam söylüyor. Aleyküm selam. Di di tıkı tık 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 tık. Cici kuş. Gene ne yapıyorsun? Kameranın üstüne çıkıyorsun deli ya. Ya ne yapıyorsun? Maviş. Maviş. Hadi görüşürüz. Bay bay. Seni bırakmıyoruz. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Biraz çok ses çıkarıyor. Oyun oynarken hep kafama konuyor. Sinir oluyorum. Şaka yaptım. Kafama konuyor ama. Geliyor. Öpüyor beni. Dudağımı ısırıyor yani. Bir kere dudağımı ısırdı. Çok akıllı vızdık. Şimdi akıllandı ama. Ay tel. Neredesin küçük kuş ya? Aha buradaymış ya. Deli 2 saattir. Hap çok yaşa. Hap şurada arkadaşlar. Çık hadi. Çık çık. Arkadaşlar Dubai çikolatası videosu çektim. Onu izlediniz mi? Bence izle. <laughs> Ay ne oluyor? Tövbe tövbe. Çiçek kuş.
Her yeri sıçmış arkadaş. Buk buk. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Hadi biraz seni video. Hadi sen kendin takıl burada. Tamam? Hadi. Seni video çekiyoruz. Ya kaçma, götünü dönme ya. Götünü dönme. Deli bizim kuş arkadaşlar. Neler yapıyor bakın. Deli işte. Deli misin sen? Diko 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 diko. Deli. Artık adı deli. Merhaba. Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gene deliriyor. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Cici kuş da burada selam söylüyor. Cici kuş şu an selam söylemiyor herhalde. Deliriyor. Ya Rabbim ya Allah. Bay bay.